Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Uzaktan algılama çalışmalarında kullanabileceğiniz yüksek çözünürlükte bir uydu görüntüsünün nasıl indirileceğini göstereceğim bugün. Daha önceki videolarda Landsat 4, 5 ve 7, 8'in nasıl indirildiğini gösterdim. Landsat 8 30 metre çözünürlükte pankromatik bantla zenginleştirme yapılarak 15 metreye kadar çözünürlüğü artırılabiliyordu. Şimdi indireceğimiz Sentinel 2 uyduları 10 metre yersel çözünürlüğe sahip ve uzaktan algılama çalışmaları yaparken son derece kullanışlı bir veri. Earth Explorer web sitesine giriyoruz yine. Earth Explorer USGS Gov.tr. Buraya yine kullanıcı adımızla login oluyoruz. Giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra yine harita üzerinden çalışma alanımızı işaretliyoruz. Harita üzerinden çalışma yapacağımız bölgeyi, alanı işaretliyoruz öncelikle. Adana ve çevre şöyle. Alttan istersek yıl da yazabiliriz. Yıl yazmadan direkt gelen sonuçlardan listeleyerek de bakabiliriz. Yıl yazacak olursak mesela 2021 yılının, bir de arkadaşlar Sentinel 2 Landsat'a göre daha sık aralıklarla alındığı için daha fazla veri bulabilirsiniz. Mesela bir ayda 2-3 günde bir veri bulabilirsiniz. Biz buranın 2021 yılı Mayıs ile 2021 yılı Ağustos 31 tarihleri arasını arayalım. Dataset kısmından Sentinel 2'nin tikini atıyorum. OK diyorum. Result sonuçları listeliyorum. Sentinel 2A yazan, şöyle 2A yazanı indireceğiz arkadaşlar. Daha sonra Additional Criteria, buraya geliyorum. Ve buradan Cloud Cover, bulutluluk %10 olarak tekrar sonuçları listeliyorum. Bulutluluğun az olduğu uydu görüntülerini ben sadece listelemek istedim. Bakıyorum. 8. ay bulutlu ve tam çalışmalarımı kapsamıyor. Yine 8. ayın 28'i yine tam çalışmalarımı kapsamıyor. 8. ayın 28'i aynı tarihler. 26 Ağustos. Bakın mesela 2 gün aralıkla veri üretilmiş burada. 2B'ye geçiyorum. Şu. Nasıl? Şu.
23 Ağustos geçiyorum. Şu 21 Ağustos. Geçelim bakalım. Yaz aylarını seçeceğiz arkadaşlar. Çünkü bitki örtüsünün gür olduğu bir alana, ana seçelim ki NDVI analizlerimizle bitki örtüsünü rahatça ayırt edebilelim. Sınıflandırabilelim. Burada galiba bölük bölük gelecek bizim verimiz. İki parça şeklinde olacak. Yani verimiz şu iki parça ama farklı tarihler işte. Biz şunu indirsek en azından şu kısmı ile alakalı analizlerimizi yapalım. 29 Temmuz tarihli görüntüyü indiriyorum. İndirme seçeneklerinden buradaki üstte JPEG yazan 809 MB'lık kısmı seçerek bu seçenekten indiriyorum.